Olay mı var yine dışarıda?
Kimse yok mu?
Ne haber Nazlı?
İyi sen?
İyi, ben de. Biraz konuşabilir miyiz? Müsaitsen.
Olur.
Nerede konuşalım?
Nereye?
Bahçedeler ya.
He kanki.
Buraya mı oturdun? Ne haber?
Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz bakayım?
Ya baktım. Baktım siz gidemiyorsunuz, ben getirdim.
Kardeşim.
Hoş bulduk abi.
Mehtap yaptı.
Mehtap ne haber?
Hazal görüşemedik uzun zaman.
Ee, bayağı oldu.
Güzel.
Öğretiyor musun?
Şimdi tam, ders
Tam sen geldin üstüne.
Neyse evet. İkinci İnsanlar nerede?
Böyle böyle yap.
Gel bakayım.
Böyle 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 böyle. İşte. Hazal omuzlar.
Gel buraya oturalım.
Ya ben, ben de hiç olamam ki cilveli, işte öğreneceğiz artık cilve nasıl olursa.
Mehtap iyi bilir hayat.
Hadi gel geçelim. Hadi koş. Hadi koş. Aa, burada benim çiçeklerime benzeyen çiçekler varmış.
Dedik eline sağlık, çok güzel olmuş.
Hayır yani şeyi merak ediyorum sadece, hani aklında hala Semih'in olmadığını eminim. Düşün, öyle düşünüyorum, bilmiyorum. Ama sana karşı ilgim olduğunu da sen fark ediyorsun.
Evet ya ben... e...
Senin tavrını merak. Ya işte şu kırmızı oda aslında belirli olacaktı. Beni bayağı bir şeye soktun yani, uçuruma attın böyle, ben gece, ben hayatımda ilk defa şunu gittim koşa koşturup şey yaptım yani, gül aldım sana yani,
ben dedim ki ben sonbahar değil ilkbahar yaşamak istiyorum. O kurumuş patatesleri de getirip önüme koymasınlar bir daha.
Ne oldu aşkım?
Şey yapmışlar, mumlarla falan bir şeyler hazırlamışlar. Kurumuş patates koymuşlar şeyin içine. <laughs> Domates falan. Göya servis.
Leyla neler neler yaptı sana ya.
Bak Leyla gelmiş, görüyor musun?
Bana
Adam ona... Ne yaptı?
Hele Gamze, Gamze Aykut'tan hoşlanıyorum dedi. Buradan Didem'le Aykut'u yollarken kakara kikiri ha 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 ha. Sen dedim nasıl bir insansın Leyla dedim ya.
Ya.
Şimdi Didem'i koruyor. Didem'in yanında. Daha dedim Adnan'la ilişkileri varken dedim yani tanıma yolunda daykeler dedim. Sen dedim Adnan'ı Adnan'ı Şimdi Didem ay gözyaşlarını şey yapamadı.
Eğer...
O çocuk çok üzdü falan. Sen dedim nasıl bir insansın, nasıl karalayamazsın Adnan'ı dedik ya.
Çocuk çok üzdü.
Sen onun gözyaşını din şey yapmamışsın, dindirmemişsin hiç.
Vay be.
Kim diyor bunu?
Leyla kim diyecek?
Ya aman.
Kanka yaptıkların hiç gözükmüyor, görüyor musun?
Gözükmez ki.
Rabia da dedi, ben de dedim. Mutlu ettiği günler de vardı dedim yani.
kırk tane iyilik yap, kırk tane iyilik yap, bir kere kötülük yap, hep o kötülük yüzüne vurulur.
Unutulur gider tabii.
Ki kötülük de yapmadım. Kötülüğü ben yapmadım. O sabah mutluydu, her şey normaldi. Seni yazdığını öğrenene kadar her şey normaldi.
Biliyorum.
Ben o ana kadar hiçbir şey yapmadım. Burada Aykut hakkında konuştu dediler V T R esnasında. Ben dedim ki e, yine savundum.
Nazlı'ya burada seni kıskan hani kıskançlık muhabbetini söylediğinde yine savundum. Savundum, savundum, savundum. O her defasında yaptı. O yaptı, ben savundum. O yaptı, ben savundum ama yeter.
Yeter abi.
Yeter. Vallahi yoruldum. Ben buraya kendimi yormaya değil, yorgunluklarıma destek olan birini bulmaya geldim.
Ya ben şey bekledim mesela orada Didem şu tepki verebilirdi. Mutlu oldum yerine. Hani keşke hani istediğim insanla çıkabilseydim. Ne kadar aramız kötü olursa olsun. Keşke hani o cümleyi duymak ister insan ne kadar kötü olursa olsun. Bak biz Semih'le küstük ama korumada benim adımı verdi. Açıklamasını da yaptı hani.
Evet. Ama yani kural onu gerektiriyor. Tamam eyvallah. Kral kraliçe seç tamam bir dakika kural onu gerektiriyor ama yani ağzından söz çıksın ya.
Yok, gidecek tabii ki de. Aynen.
Bu adamın yüzünü düşürme aşağıya.
Yani mutlu oldum tarzında bir cümle kullandı. Hani benden iyi o gel gelir bana tarzında.
E tabii canım, Seda Hanım elbiseyi gösteriyor. Kırmızı bana diyor çok yakışır diyor yani.
Konuşmayacağım ya.
Git, git gerekenleri söylesen ona.
Konuşursam kötü konuşurum. Ha?
Git gerekenleri söyle.
Vallahi döver.
Hayatım sen ne
Delikanlı gibi. Bir dakika.
Gelmeyecek, çıkmayacak oradan.
götürüyorsun ya?
Git söyle.
Gamze mi?
Ha git söyle.
Ne diyecek Gamze'ye?
Git gerek. Bugün evde ne dediysen git aynılarını söyle git.
Hadi.
Git hadi.
Hadi git söyle.
Doğru söylüyorsun.
Hadi git.
Korkuyorsun değil mi?
Oğlum.
Ya ne korkacağım abi?
Git hadi.
Korkuyor.
Delikanlısın ya.
Git de bir tokadı ye yerine otur.
Git söyle. Git.
Ne olacak?
Gamze iki dakika ayırabilir misin bana? Bir şey konuşmak istiyorum seninle.
Ayıramam.
Bir şey konuşacağım sadece.
Ayıramam. Sabahtan beri e, bin, bin dakikam vardı. Şimdiye kadar neredeydin?
Zamanı şimdi geldiğini hissettim o yüzden.
Zamanı şimdi hissetmek istemiyorum.
İki dakika ayırır mısın?
Sabahtan beri buradasın. Git arkadaşların yanına.
İki dakika ayırabilecek misin bana?
Ayırmayacağım.
Peki.
Ne yapıyorsun abi? Bak el sallıyor arkana.
Oğlum bağırsın.
Bak el sallıyor. Makara yapıyor. Git.
Ne yaptın sen şimdi?
Herkesin arasında.
Nereye?
Git, her, git herkesin arasına boz.
Bak, aha geliyor.
Bak bak nasıl
Bak
Bak bak hareketlere
gülüyor.
perdeyi çekiyor.
bak.
Oğlum.
Aa!
Bak git herkesin arasına boz şunu.
Ya sen bunu yaptırtma işte be abi.
Çekme, çekmesen de bakmazdık zaten.
Gamze teşekkür ederim o suratını görmeyeceğim için.
Sen bilerek mi Gamze'yi böyle havalara sokuyorsun?
Aferin.
Ah be
Ya bu
Ne yapacağını
kardeşim.
Vallahi
bedava para be.
görmek için.
bir havaya sokmuyorum. Ben oraya bir daha olmayacağını söylemek için çağırdım ama o bunu hissetti herhalde.
E, Mete de daha yeni çiçekleri alıyorum. Leyla ile Gamze'ye şey diyor. E, bu evde Gamze'den sonra en çok tasvip ettiğim kişi sizsiniz Leyla ablacığım diye.
Ama yapıyorsun.
Öyle mi diyor?
Kim?
<laughs> Tam yanlarına geçmiş.
Ya ne güzel insanlar işte karakterleri aynı olan insanlarla.
Çekiyor.
Aynen. Ne? Oyun muydu?
Çık şu Kerbela'dan.
Ne Kerbelası ya?
Oyun değildi yani. Ha, hangisi kavgamız mı?
Çık diyorum hani açık o olaylardan bir buraya gel.
Aşık oldu Gamze.
Hayır be.
Ben neredeyim?
Kavgamız oyundu.
Kavgadan diyorum.
Biz kavga ettik ya dün.
Kavga ettiler ya o.
Niye yanıma gelmiyorsun Adnan?
Kavgamızı bile
Bu da iyi mi?
Dinle dinle.
Ya Adnan ya.
kavgamızı biz bile bile yaptık zaten.
Bile bile yapıyor.
Adnan göreceğin değil duyacağın şeyler yapacağım,
Bak bak olaya bak olaya bak.
Bak bir şey diyeceğim.
haberin olsun.
Ben ne zaman
Meto.
Tamam olaya bak olaya.
ben ne zaman Gamze ile kav şey Semih ile kavga ettim.
Siz ne zannediyorsunuz?
Gamze kapattığı kapıyı bana açtı.
Tabii.
Fark ettiniz mi?
Biz ayarladık bahçede onu.
Bile bile yaptık yani.
Kim?
O yüzden biz de dedik ki bak ben seninle kavga edersem Gamze yeniden benimle olmak isteyecek. En azından o kapıyı bana açacak. Yani Şahin'i tanıyabilirim diyecek dedik.
Ki açtı da.
Dedik tamam dedi Şahin'e dedi duygularım değişebilir.
O gün zaten benim için bitmişti.
Semih o var ya, Semih öyle bir, Semih öyle bir aşık ki o.
Höt höt böyle hötçü adam seviyor ya.
Bahçede bugün bir şey öğrendik. Şahin Bey Gamze'yi kazanmak için e, Semih'le oyundan tartışmışlar. Yani Gamze'yi elde edebilmek için Gamze seviyor ya güçlü erkek. İşte beni savunsun, beni korusun. Ben çok şaşırdım. Bakalım Gamze ne diyecek bunları duyunca.
Sen yeter ki sen kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.